Yaşa.
Öyle bir çocuk abi oynayacak ya.
Tabii canım, ne güzel yer burası. Yaşa. Yaşa. Şimdi.
Yaşa. Oyna gari yeter.
Helal abi.
Süper.
Şahin
Oğlum bu nohdak zehirli bir bitki bu.
Doğacak mı?
Ha, bu nohdak zehirli bir bitki yani. Bunu heh.
Şahin. Yakup ben çıkamayacağım oğlum.
Sen o arabada kal, anahtarı ver Yakup bana.
Buyur dede.
Ülke. Yakup'a anahtarı versen.
Yakup da kalsın, çıkamıyor terliğiyle. Sen git.
O zaman sen de kal, biz üçümüz gider. Tamam.
Baba sen telefonu çıkabilecek misin?
Ben çıkarım. Hı.
Ee, Ramazan abi dede.
Hı.
Ee, babam gelsin sizle.
Tamam. <laughs> Ben otlar çekim yapacağım.
Tamam.
Ya o kadar çok aşırı da yok zaten.
Tamam olsun. Kekikler nerede bulacağız?
Ben, ben gelirim sizle.
İki gider gideceğiz ha.
Tamam.
Şahin, kekik topla, hiç yok.
Hey. Tamam.
Biz de böyle yol bulalım gezelim ya.
Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kütahya'dan, Şaphane'nin Akdağ'dan hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, bugün buraya niye çıktık? Şaphane'de çok değerli iki kardeşimiz var. Bunlar bu dağları çok iyi bildiği için beraberce çıktık ve bu dağlarda çok şifalı bitkiler var. Denizden ne kadar yüksek ortalama burası abi?
Vallahi bilmiyorum. Şehirden mi?
Denizden.
E, denizden çok.
Bir bin metre herhalde yükseklik vardır. Yani ya da beş yüz metre, tam bilmiyoruz.
iki bin mi? iki bin vardır abi.
iki bin var mıdır?
Şeyden mi? Merkezden mi?
İzmir denizden yani.
O vardır. Benim orada sekiz yüz yetmiş gram kabaş.
Öyle mi?
sekiz yüz yetmiş ha.
O zaman abi bir bin beş yüz iki bin metre yükseklikteyiz denizden.
Yüksekte.
Bilmiyoruz şu anda ölçüyü. Bakarız internetten. Sevgili takipçilerimiz, bu önümde görmüş olduğunuz e, çok değerli bitkiler adaçayı. Adaçayının bugün böyle e, tohumlarını topluyoruz. Ve bu tohumlarını gölgede kuruttuktan sonra Allah'ın izniyle e, kış aylarında soğuk algınlıklarında, griplerde, nezlelerde, ne, nezlede, daha sonra e, e, bağışıklık sistemini güçlendirmede e, bu otlar çok şifalı.
İçeceğiz.
Abi siz nerede kullanıyorsunuz daha çok bu otları?
Normal içiyoruz abi.
Ha, yani şifasını biliyor musunuz mu yoksa bilmeden mi içiyorsunuz yani?
İçmede.
Ha, ha, direnci güçlendirdiği için, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için ve C vit- içinde vitamin ve mineraller olduğu için bu otları e, yerli halk toplayarak içiyor.
Güçlendiriyor şeyi diyorlar ya. Direnci.
Biz de arkadaşlarla beraber geldik sevgili takipçilerimiz. İşte bu adaçayının böyle üst kısımlarını alıyoruz. Yapraklar da kullanılır. Tohumlar da kullanılır. E, yapraklarını almıyoruz. Sadece filiz kısımlarını alıyoruz değerli arkadaşlar. Onun için de böyle Akdağ'ın zirvesine doğru tırmanmaya devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle görecek olursanız bakın şöyle şu şekilde çiçekleri bu şekilde değerli arkadaşlar. Çok güzel, mis gibi kokusu var. Muhteşem kokuyor. Evet. Ne kadar yüksekte olduğumuzu görün sevgili arkadaşlar. Neredeyse bütün ilçe ve diğer pazarlar ilçeleri hepsi e, ayağımızın altında kalıyor. Gerçekten çok yüksekteyiz şu anda.
Eee pazarlar.
Evet, pazarlar bile çok çok aşağıda kaldı. Biz daha da tepeye doğru yırmanmaya, tırmanmaya devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle zirveye doğru çıkmaya devam ediyoruz.
İşte bakın arkadaşlar, saplarını da gösterelim size kökleriyle beraber şöyle.
Köklerini almıyoruz.
Köklerini almıyoruz.
Seneye bir daha lazım.
Tabii işte o yüzden, yoksa kökler de içilir. Ama biz sadece filizlerini alıyoruz. Sığır kuyruğunun şeyine benziyor kökleri daha çok yani.
Evet, benzeri.
Benzeri. Ama sığır kuyruğuyla arasında fark var yani.
Gözükmüyor da değil mi Ramazan abi lan? Ya biraz sarılıklar geçmiş bunların da.
Evet abi. Bir on gün on beş gün önce gelseymişiz.
Ya bir on gün önce gelseydik biz bu rekor kırardık da.
Şunlar değil mi abi? Şu üsttekiler değil mi?
Yok. Bunlar farklı abi bak.
Ha, farklı, o da ada çayı ama farklı türü yani.
Yok taş mı tekerlendi aşağıda?
Taş yuvarlandı abi. Yok.
Aman bir şey yapıp makıp bir şey yapmayayım yenge oradan.
Yok yok bizden yuvarlandı taş yani.
He.
He. Onlar da farklı ada çayı. Bundan daha çok güzel kokuyor abi o.
Hangisi?
Şu ada çayları bak.
Ya o farklı bir şey.
O da ada çayı.
Evet o da gayet olur.
Ada çayının otuz tane türü var yani.
Şey, bu biz bunu biliyoruz ya.
Siz onu biliyor musunuz?
Biz bunu biliyoruz devamlı.
He, ben onlardan da aldım yani.
Evet. Ya onu içiyorlar.
Tabii içiliyor abi. O da ada çayı çünkü o farklı bir türü yani.
Ya zaten bu o her yerde olur. Bu her yerde olmaz bu.
Evet, bu yükseklerde oluyor.
Bu nadir yerlerde olduğu için bunu bilenler bilir anca bilmeyen.
Tabii denizden bin beş yüz iki bin metre yükseklikte zirvede oluyor.
Evet.
Ve özel bir ot.
Özel bir ot ya. Var mı Ramazan abi?
O yüzden
Abi. Yukarıda pek olmaz galiba o.
yukarılarda olmaz mı abi?
Yukarıda pek olmaz. Bu ta yukarıda vardır. Oraya da çıkılmaz zaten.
He, çok yüksek değil mi?
Yüksek orası yüksek. Şimdi zaten bayağı geldik.
Tamam. O zaman aşağıda yavaş yavaş inelim abi.
Aşağı gideceğiz. Oradan biraz daha ileri gideceğiz. Orada bir daha bakacağız.
Bak dağ erikleri bile var burada abi ya.
Kayalar. He? Dağırık var.
Ha, bak dağ erikleri.
Abi dağda yok yok bizim ya.
Değil mi abi? Maşallah bereketli dağlar.
Bizim dağlarda bakan yok.
Tabii bunlar da dağ eriği sevgili arkadaşlar.
otuz sekiz sene hayvancılık yaptık abi biz buralarda.
Buralarda değil mi abi? Tabii.
Duvarda büyüdüm ben ya.
Bu dağ erikler de çok şifalıdır değerli arkadaşlar.
Oo.
Şekerin bir numaralı ilacıdır.
Bu şey güzel.
Evet.
Şey turşumuz var ya meşhur.
Turşu yapılır, biberli turşu yapılır bizim buralarda düğünlerde.
Ekşili turşu.
Ekşili turşu. Evet, yukarıya çok fazla çıkmıyoruz. Tekrar geriye doğru inişe geçtik arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şu ada çayının bir türü başka bir türü. O kadar muhteşem kokuyor ki inan ki kokusu büyülüyor değerli arkadaşlar. Muhteşem bir kokusu var. Gerçekten dağlarda, yükseklerde böyle ada çayının türlerini, çeşit çeşit türlerini bulma imkanımız var. Ada çayının yaklaşık otuz türü var arkadaşlar. Her türü de hemen hemen kullanılabiliyor sevgili takipçilerimiz. Evet bakın.
Bakın şurada da başka bir tür var. Bu da misk ada çayıdır arkadaşlar. Bu da şifalıdır. Şöyle e, misk ada çayı. Bu da muhteşem şifaları vardır değerli arkadaşlar. Ada çayının dediğim gibi bir sürü çeşidi vardır. Hepsi de hemen hemen içilir, kullanılır yani.
Heh.
Şunlar değil mi abi? Evet arkadaşlar, işte şunları alıyoruz şöyle.
Ben toplayıvereyim dibinden dibinden dur.
Dibinden mi abi?
Ben bunları ayarlayacağım, sen sadece şey yap.
Tamam abi.
Örnek yap. Aa bak burada da çok.
Heh. Orada da var.
Oo, burada daha çok bak. Bu burası.
Oo abi. Evet evet. Bak bu da farklı ada türü abi, bunlar da yani.
O da da şey o.
Ha, o da farklı ada çayının türü yani.
Ee.
Evet abi.
Bak burada çok.
Heh, abimiz işi biliyor.
Aa, yetecek. Size yetecek çok burada.
<laughs> Maşallah maşallah.
Vallahi. Ramazan. Oğlum kaynak oğlum o bu.
Kaynağı bulduk, kaynağı. Kaynağı bulduk abi. Şaphaneye geçecek ot bulduk, gel. <laughs>
<laughs> Gel buraya gel. Dağı biliyorsun diyorum, bilmiyorsun. Gel buraya.
Heh.
Biz o adam dağı nerede gel.
Şaphaneye geçecek ot bulduk abi, gel.
Vallahi.
Ha maşallah. Aman dişlen kes şey dersin abi.
Yok yok benim dişlerde.
Bir bıçak kesseymişiz iyiymiş ama.
Var arabada gar ya.
He.
Benim arabada. Bizim olanda da benim.
Evet.
Bende Broadway var.
He.
Megan var da sattık.
Evet.
Ev artık çocuklara Elazığ'dan ta.
İyi, hayırlısı olsun abi. O da mı görev yapıyor çocuklar?
Ee,
O zaman Elazığ'daki çocuklarına buradan selam gönderelim inşallah.
İnşallah.
Evet. Babanla dağlardayız. <laughs> Akdağ'ın tepesindeyiz.
Has Hasan ve Kübra de.
Zirvedeyiz. Evet, Hasan ve Kübra kardeşimize buradan selam gönderiyoruz. Denizden iki bin metre yükseklikten, zirveden.
Sen şey yalan bizi de takip etsin bunlar da. Orada onlar gör o zaman bizi.
Heh, takip edin.
Şey yapar.
Bak babamız diyor bizi takip etsinler diyor. <laughs> Takip ediyorlardır belki abi yani.
Ne diyorsunuz?
Buradayız abi, gel.
Aa oğlum vallahi sen burayı görmeyin. Hop hop.
Şaphaneye geçecek kaynak bulduk, gel.
Buldunuz mu?
Hop hop.
Vardır ya bunun üstüne gitmek abi ya.
Otur.
Oho.
Oturduğum yerden. Önüne bak önüne.
Tabii.
Ana.
Hala.
Abi abi.
Önüne gitmek iyi işte abi, bak geldiyse değişin.
Heh. Tabii.
Ha,
Biz vallahi.
Heh.
önüne gitmek bunun.
Evet, Şaphane'de kaynağı bulduk abi. Maşallah maşallah. Heh.
Esas bunun kaynağı yukarıda abi de.
Değil mi? Daha mı yok hadi abi?
Ya orada abi arabayla götür ya.
Evet abi. Bir, bir daha geldiğimizde Toros gibi bir şey bulalım.
Seneye seneye.
Seneye mi abi? Sağ olursak, Allah izin verirse.
Bu sene geçti abi, geçti. Sıcak çok oldu bu sene.
Gelişmemiş değil mi Otlu abi?
Yok gelişmedi abi, bu böyle olmaz. Çalı gibi oluyordu bu ya.
He. Hadi ya.
Yarım metre boyu olur bunun.
Abo.
Tabi bu sene sıkıntılı.
Evet. Evet.
Abi bunlar da adaçayı bak, bunları da alabiliriz yani.
Vallahi abi sen bileceksin. İçiyorsan al.
Heh, evet.
Bizden içen yok.
İstiyorsan toplayıverem.
He.
Ben aldım aldım topladım biraz. He, topladım abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Bu gaya da olur. Bu, bunu içiyorlar bunu normalde.
Çok güzel. Bak bir asıl şifalı olan budur abi, bak size göstereyim, bilin bunu.
Gaya otu diyorlar buna.
Bunu kakaoyla çok topladık ya.
Bak şu otu bakın, asıl misk adaçayı budur.
Bu bu.
Şunu bakın.
Heh.
Bak bu var ya.
Şu.
Heh, en iyi en şifalı olanı budur yani.
Bunu benim hanım da topluyor ya.
Heh, bu var ya. Bu inanılmaz şey tabii.
Tadına baksana limonlu.
Heh, en iyisi adaçayı budur. Yani
Limonlu.
çok iyidir o. Aklınızda olsun, bak onu bulun yani. Buldunuz mu alın yani.
Bunları kakaoyla çok topladık biz ya.
Tamam.
Tabii.
Ha şöyle hemen hemen. Bu genelde gaya da olur.
Sen toplayıveren mi lan? İşi olan vardır tabii.
Yo, topladı abi ya.
Yok yok.
Aldım. Siz bilmiyorsanız içmeyin abi. Bilmediğiniz otları almayın yani.
Pek. Biz kekinden bunu toplarız ya.
Tamam. Bilmediğiniz otları kullanmayın abi. Neme lazım yani.
Ya bir şey olmaz abi, ottan zarar gelmez.
Ha, öyle biz biliyoruz da abi. Bilmediğiniz otlar siz gene kullanmayın. Ne olur ne olur.
Ben mesela kantronu bilmiyordum abi.
Sarı kantaronu.
Evet.
O yaygındır abi ya. Herkes bilir yani.
Ya ameliyat oldum ben.
He.
Ee, benim ameliyatı biraz zor geçti. Böyle bayağı bir dikiş attılar.
Heh.
Ben ayağımı çekemedim.
Evet.
Bana dediler kantron, benim hanım meraklıdır öyle şeylere. Kantron yağı yapmış.
He. Evet.
Bundan her gün lan bizim ayak yumuşadı gitti.
Tabii abi kantaron yağı çok şifalıdır.
Sonra mide ağrısı çattı.
Hı hı.
Ben yaptım.
Bir sene her gün bir bardak kantron içtim ben.
Tamam. Taş gibi oldu miden değil mi?
Vallahi şükür. Abi suda içsem dokunuyordu ya.
Tabii abi. Kesinlikle abi yani. Her gün bir tatlı kaşığı yutacaksın.
Ya bak bilmiyordum ben.
Kantaron hakiki buralardan toplayacaksın. Kantaron işte. Temiz havadan.
Ne içmiyorsun Ramazan'ın?
He?
İçmiyor musun sen?
He?
İçe o var ya abi. Yanıklara yaralar çabucak iyileştirir. Yanıkları çabucak iyileştirir.
İyileştiriyor. Vallahi o benim ameliyat yerini. Abi ameliyat yeri odun gibi oldu benim.
Tabii abi. Ondan süreceksin.
Adım atamıyorsun, araba süremiyorsun.
Hiç krem almana falan gerek yok başka yani.
Yok.
Gerek yok yani.
Ama doktor da dedi.
Evet.
Kantron yağı lan dedi, ov dedi hanıma.
Doktorlar biliyor kantaron yağını yani.
Yok abi, benim doktor eski doktor gibi.
Genelde doktorlar bitkileri pek önermezler de ama bilen doktorlar önerir yani.
Özel hastaneye. Özelde oldum ben de.
Evet. Ben bir adaçayla çeşitlerini buldum ben.
Ya o adı çayın öbür adı çayından adı o.
Misk adaçayı, öteki.
Hani bakan?
Şuna adaçayının farklı türü Kerem bak şu.
Şure he.
Şunlar bak farklı türü.
Hı hı, evet.
Şu farklı türü bak şu.
O bizim bulduğumuz bu değil mi anneanne?
Bizim bulduğumuz oydu herhalde oğlum da.
Buydu, şurada daha çok vardı baba.
He.
Biz de emin değiliz de almadık.
Aynen.
Bak o misk adaçayı
Şu Miskada çayında.
He.
burada abiye verdim ben.
Ve orada.
Bu civan perçemi değil mi abi? Şunu.
Ha bundan al işte.
Aa bu ya, bunun aynısı.
Akbaş işte.
Tamam.
Akbaş o.
Hmm.
Sen öyle koyma.
Bir dakika, ayva da nasıl diyorlar, akbaş diyorlar ona.
Bak koy ve abi şey sıyır. Hı.
Bu bir on on beş gün önce olsaydı.
Evet geçmiş.
Çok şahane bir şey olurdu da.
Hı. Bant var mı arabada şu
Geç kaldık biraz.
Bakayım Ülker'cim varsa.
on on beş gün abi ben evi zor taşıyordum ya. Ev taşıma şeyimiz var bizim.
Banta bakacağım.
Ya bayramdı zaten.
Vardır bant.
Değil mi?
Şunu koyayım şöyle.
Bir su içsinler sonra.
Su vereyim ben.
Sen sula. Ben şurada bant olacak mı bakayım siyah.
Su var var. Hemen şöyle böyle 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 iyi olur bu.
He.
Çocuk için böyle küçük çocuk o.
Allah razı olsun. Var var işte Yakup'un
Aya.
Oo tamam işte.
bebeği var ya.
Yakın bebeği var ya.
Ağlama başladım hemen bandır çıkar içir.
Hemen içir hemen. Karnın ağrısı işte içer.
Tak uyuyor valla.
Maşallah.
Dakikada uyu diyor ha bu.
Uyku uyu diyormuş ya. <laughs>
Karnın ağrısı geçmedi.
Deneriz.
Ya çocuklarda genelde karın ağrısı olur yenge.
Bakalım hemen bir.
Benimkiler ta oradan arıyorlar vallahi, yazın geldik mi boş gitmeyeceğiz. Doldurduk ev hepsinden. Kantaron, Akbaşlı, Adaçayı.
He. Kantaron mevsimi de geçti galiba.
İşte dolu.
Nere?
İsterse bir çuval topla.
Nere?
Gölcük'te bir çuval var.
Simav göl.
Aa bunu attım ben.
Ha baba Simav Gölcük'te kontrol çokmuş.
Aa bunu attım ben oradan. Bir çuval getirecektim ben.
Şahin
Benim var ya.
Git.
Simav Gölcük Yaylası'nda dolu diyor. Ama mevsimi geçmedi değil mi daha?
Geçmedi daha geçmedi.
Hayır, geçen haftaydım. Ben ne gündü le?
Şahin
Biraz on.
Daha yenge normalde bunlar da geçmedi.
Gölcük Yaylası.
Tam zamanı ama
Oraya dış çekime gittik de ama gelin damat vardı,
Hı.
hava sıcak olması işi bozdu bu sene.
toplayamadım. Ee,
Orada var ya.
Kurumuş her taraf. Bunlar da yemyeşil olurdu şimdi.
Yakup hemen girişte sola döneceksin. Taş evlen yönü yığılı.
abi şöyle maatla yapsa olur mu?
Bu sene
Olur olur ha şöyle batlaya bak abi böyle böyle batla bak.
aşağı yandan mı atlayacağım?
Altını kes bakalım. Ha.
Şey kardeşim bu sene yaz bir ay önce geldi. Bir de bahar yağmuru olmadı fazla.
Sıkıntı oldu bu sene. Olmadı. Nisan'da yağmur yağmadı bu sene.
Olmadı.
İyi mi böyle?
İyi hemen batla tamam.
Bir yağmur geçen iki gün önce yağdı.
Aşağıdan aşağıdan ha.
Tamam yeter. Birer tane göreceksin göreceksin ikişer tane bardakla.
Şeylerini en son kesiyor köklerini.
Kesiverecek kardeşim.
Keseriz onu keseriz sen.
Allah razı olsun. Pis götürmeyin diyor. Vallahi Allah razı olsun.
Bu.
Tepesi yarıyor çiçeği.
Tabii şunu.
Ee, abi.
Ramazan abi ne zaman bıraktın sen Toki'yi?
İki yıl oldu tam.
Ben seni aradım ya ev, ev diye.
Ha.
Ben seni Toki'de sanıyorum hala.
Yok.
O yüzden aradım. Sağ ol, sen hiç bozmadın.
Doğru ben de sana demedim.
Şu kardeşimin elindekini özleme bırakıverin.
E, bozma. Yok canım gene yardımcı oluruz. Ya bak sevdiğim insan olup da sana
Tamam bırakalım.
Aşağıdan banka.
yardımcı olurum.
Allah razı olsun. Biliyorum abi hiçbir zaman şey yapmadın canım.
Sıkıntı. Zaten Yılmaz dedi bana. Yakup dedi tamam dedim. Bizim Yakup dedi bizim Yakup dedi.
Bizim yakın. <laughs>
Ha.
Zaten ben internete koymuştum sen gördüydün ben şeyi belgeyi.
Babam atıyordu ya.
Ha şimdi benim üstümde boşaldı. Bir haftaya kadar boşalır.
Ya iş, şey değil mi bu mahallede çalışan çocuk?
He, yok bankada.
Yok. O, o arızalı çocuk ya.
Ne ev aradılar kardeş ya.
O çocuk arızalı.
Çok ev aradılar. Boş ev yoktu ya.
Ama iyi yer buldum ya.
Sen kaçı tuttun gibi?
Beş artı yakıt.
Çok iyi. Çok iyi. Vallahi on bin lira diyorlar bir yere bak.
Hemen gittiğin yerden harcayın ben gibi.
Sen al bir ev.
Annem babam da öyle. Gittiği yerde bana da diyorlar.
Biz nereye gittiyse ev aldık ya.
Ya
Kira bizim
Sen ne iş
Şaphane'ye dedim satılıksa
ağrımıza gitti.
yapıyordun abi?
aldığın yer dedim. Şey tuttuğun yer alalım.
Tekelden emekli babam annem.
He?
Satmıyormuşlar yani.
Satmıyorlar satmıyorlar
Tekelden emekli.
He.
He.
satsa.
Ee, ba- babam aynı zamanda düğün kameramanlığı yapıyor. Şahin video duymuşsundur abi ya.
Düğün falan olursa haber et.
Ya o yabancı gelmiyor bana sıması da.
He.
E, çok bur- buraya falan çok video çekme, düğün çekmeye geldi.
Ben Şaphane'de falan çok çektim düğün.
Bu şeyde falan eski sinema salonunda falan çekmiş.
Şey vardı abi sizin C H P'nin ilçe başkanı varmış bir ölmüş şimdi. Gazinosu mu kahvesi mi ne varmış
Tevfik Tevfik.
Tevfik.
ha.
He.
Onun onun düğününü falan geldim ben çektim on sene önce falan yani.
Tevfik meşhur. Ee, Murat'ın.
on iki on üç sene önce yani.
Tamam.
Murat'ın değil ya şeyin.
Tamam Murat.
Ee, Mehmet'in.
Mehmet'in.
Mehmet'in Mehmet daha önce evlendi doğru.
He.
Sen de varsak başla onlar da çıkar da.
Daha yol boyu vardır.
Daha bulacağız şimdi yol boyu kekik bakacağız şimdi.
Erken erken zamanın orada.
Kekik bakacakmışız daha.
Hı.
Biz geldiğimiz yerden gitmeyelim ya oradan gidelim.
Tamam.
Tamam oradan gidelim.
Bak bu da misk adaçayı. Bu ha, bu da farklı bir şey Ülker Hanım.
O da farklı bir şey bak.
En şifalı olanı budur. Adaçaylarının içinde yani.
Hepsi de güzel.
He.
Ağız yaralarına ne iyi geliyor.
Şunun kokusuna baksana oğlum be.
Şahin ada çayı boğaz enfeksiyonuna da iyi geliyor.
Bakayım bana.
Hanım diyor bak
Her türlü ya.
He.
hastası bunun diyor.
Hanım çok içer benim.
Her türlü ya.
Hmm.
Bağışıklık sistemini kışın en çok güçlendiren şeylerden birisi bu yani.
Haşim.
Normalde annem mesela kahvelerde şey bulamazsın bitki çayı olarak.
He.
Burada kahvede kekik var.
Tabii.
Kekik var.
Hmm.
Adamlar kekik satıyor. Yaz kış kekik kaynatıyorlar. Çay gibi.
Keki buranın çok güzel uzun
Meşhur.
Meşhur ya.
ya. Hah, güzel demetler öyle.
İlk ben buraya Ramazan abi geldiğimde atandığımda
Üçe böl. Üçe böl Kevser'e,
<laughs>
şaşırdım.
bize Özlem'e.
Doğrudur.
Kekik var.
Tamam.
Yani çiçek var. Çiçek dedikleri farklı bir şey de.
Tabii.
Hmm.
Ama kekik yok. Burada yaz kış kekik var.
Bulursak toplarız bir dömet daha.
Burada var.
Bağla sen onu öyle.
Şöyle.
Yok yok onu öyle bütün bağla.
Ya onları bağlasan da olur.
Öyle mi abi?
Onları sen bağlamana gerek yok abi ya.
Öyle mi abi?
Bunları kurutacaksın.
Daha orada da buluruz.
Üç kişiye paylaştıracağım da.
He öyle mi yapacaksın?
He.
Hmm.
Tamam. Çok sık.
İ- İki kız bir de biz varız ya.
İyi o ya. Tamam iyi o iyi.
Çok sıkmış mı? Çok değil. Çok sıkma
İpini biz
Sen
diyor.
onları Ülker'cim.
beğenirsen gene bizde bulunur bundan devamlı.
Bunlar bantla çöze iple bağlarız.
Olur olur abi.
Şimdilik ip olmadığı için mecburen
Yenge bilen beğenirse içmesini.
Olur olur abi, ayıp ediyorsun.
yaptım böyle yani.
Bende de var şöyle böyle şundan büyük var on üç tane.
Hı.
Bunu çok değil.
Hı.
Hemen iki üç tanesini kır. Kullanmadın bir çaydanlıkta.
Hı.
Şöyle şöyle keseceğim bunları.
Bir dakika kaynasın yeter.
Kurudu mu kırılıyor bunlar şöyle şöyle.
Ondan sonra kapat ağzını beş dakika sonra iç.
C C'de de kaynatırız ya.
Evet.
He?
He.
C C'de bile olur.
Ya o çok içeceksen sen sana bağlı. Biz çaydanlıkta yapıyoruz mesela.
Şey e,
Siz çaydanlıkta yapıyorsunuz.
Üçer dörder bardak içiyoruz.
kaynatıyorsunuz mu?
Şimdi biz bunu abi şöyle yapıyoruz. Bütün bir dalı bardağın içine atıyoruz. Üzerine sıcak su döküyoruz.
Yok kaynayacakmış.
He, o da olur.
iki üç dakika bekle diyoruz, demle diyoruz.
O da olur.
Çünkü çiçek türleri kaynamaması gerekiyor yani.
O da olur. Biz kaynattığımız için.
Şahin kayna diyoruz diyor.
Hı. Evet.
Kaynatılabilir.
Ya su kaynamayla gelince atıyor benim hanım.
Hı.
O iki dakika kaynar, ağzını kapatıveriyor. Bir iki dakika sonra içmeye başlar.
Tamam, aynısı işte.
He.
Hmm, kaynar kaynamaz.
Aynısı yani.
O sapsarı çıkar.
Tamam, aynısı işte.
Aynı sapsarı vallahi şey gibi çıkar o.
Benim demek istediğim de oydu yani. Aynısı.
Bu akbaşlı civan perçemi abi. Buranın çok farklı. Sapsarı çıkartıyor.
Bu şey de bu.
Aktarcılardan falan aldım. Bu kadar sarı çıkarmıyor.
Ya onlar
Şunu da bağla.
Tamam abi.
şimdi mihit değişiyor. Şey.
Şunların köklerini de kes Ramazan şundan.
E, kesiver
Tamam, keselim abi.
Bıçağı.
Şey değişiyor. Yakup oğlum.
kardeşim kökle.
Her yerde mesela pazarlanan bura değişiyor.
Değil mi? Göre göre.
Değişiyor ya. Toprak farkı.
Hava hava bile değişiyor. üç dört derece biliyor musun?
Ben tutuyorum da.
Bak Yakup, burası denizden bin beş yüz iki bin metre yüksekte yani.
Tutuyorum da.
Yüksek yüksek.
Tabii. Buranın şifası gari sanmıyorum ama hiçbir yerde yoktur yani.
Senin işçiliğin de çok düzgündür.
Şunu da kes.
<laughs>
Tertiplidir değil mi?
Evet.
Öyle değil benim.
Adam terzilik yapıyor
Terzilik yapıyorsun değil mi?
İşte.
adam.
Ama bak ne kadar düzgün diyor. Niye götüreceğiz çöpü eve diyor bak.
Evet.
Ben pek istemem. Benim hanım hemen kendi yapar evde. Ben pek
<laughs>
Torunları oldu mu?
torunlara, e, onlara ayrı.
Yani yapraklarını tek tek ayıklarsın değil mi?
Efendim. Aleykümselam. Ak akşam akşama. Vallahi altı gibi falan orada olurum
Güzelce yerleştir gay kökleri.
Bunlar karışıktır.
herhalde de.
Ben her ottan aldım.
Akşam dükkandayım. Akşam dükkandayım.
Onları da dömetle hemen.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Yani sağ ol. Sağ ol.
Bunlar da farklı bir adaçayı.
Temiz temiz götürem de evde bir daha şey.
Dükkan açman iyi olmuş abi ya.
Ya oyalanıyoruz şimdi ya.
Ee, öbürkü terzi kadın devam ediyor mu?
Ediyor.
Biz de emekliyiz de iyi oluyor ya.
Ya ben biraz çok acı çalıştım da.
Benim, benim daha on iki sene var.
Hanım çalışma dedi bana. Ya yeter
Nerede
Benim Yakup.
gari dedi. Ben oradan ayrıldım.
çalıştın sen?
Daha deden on iki sene var dedi.
Nerede çalıştın?
Toki'de çalışıyordum ben. Kalorifer yakıyordum. Ben
Ha.
Birinci takım.
mesleği yapmadım. Ben çocukken öğrendim bunu.
Ağır. Hmm.
Terziliği mi?
seksen dokuzda girdim ben.
Nerede öğrendin abi?
Burada şey biz şemsi şifa bunu bilmiyorlar.
Terzi Ahmet amca vardı, bilmiyor musun sen de?
Kör Ahmet.
Hı hı, tamam.
Tamam.
Yok.
O, o Tevfik'in babası değil mi?
Ahmet Çakır'ın yanı başıydı.
Bunları sen kendin iç. Topla bilmiyor ya.
Çocuklar bilmiyor bunu.
Tevfik'in babası değil mi?
Bunları.
Bunu ben kendim.
Bardağını veren abi.
Erdal abi vardı.
Erdal kim abi?
Poşete güzel güzel altına ada çaylarını, üstüne
Astsubay emeklisi.
He.
akbaşları doldur.
Bildim, bildim.
Onun babasıydı terzi.
Daha bir daha var, poşet daha çok.
Ha, o, ben yokken ölmüş o zaman o. Şok oldu o zaman.
Abim.
İşte o, onun yanında öğrendim ben.
Hakkınızı gerçekten helal edin.
Onunla biz ortak çalışıyorduk. Abi sigorta ödeyemiyoruz. Çocuk benim oğlan yeni dünyaya geldi. Baktım ben olmayacak. İkimize bir karşılamıyor yani şey.
Karşılamaz tabii canım.
Sonra ben bir buralardan bir gidiş gitti, bir Uşak'ta durdum. Biraz sahilde durdum.
Sen kaç sene Toki'de çalıştın abi?
on iki.
Benim bildiğim hep Toki'de.
Ama sonunda önemli olan ne biliyor musun?
Abi bardağını ver.
Emekli oldum.
Sonuç. Çok güzel.
Emekli oldum.
Tabii.
Yoksa yenge ben emekli olamazdım. Bağkur'u yatıramazdım.
Götüremezdim.
Yatıramazdım, emekli olamazdım.